bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Arizona'da doğmuşum. Bir Katolik Hristiyan olarak yetiştirildim. Babam Katolikti. Annem ise genç kızlık döneminde sonradan Katolik olmuştu. Annem, annesini bir trafik kazasında kaybedince rahibe olmaya karar vermiş ve Katolikliğe geçmiş. Annem ve babam her ikisi de kilise korosunda görev almışlar ve orada tanışıp evlenmişler. Ailem oldukça dindardı, her pazar ayin için kiliseye giderdik. Pazartesi öğleden sonra ise çocuklara yönelik Katolik ilmihal derslerine katılırdım. İslam'la ilk tanışmam, dokuzuncu sınıfta sınıfımızın sosyal çalışmalarının birinde oldu. Sınıf arkadaşlarımdan birine, eğer Katolik kilisesini bırakacak olursam Müslüman olmak isterim dediğimi hatırlıyorum. Yaşım ilerledikçe bilime, özellikle de astronomiye aşırı ilgi duymaya başladım. Bugün hala bilime olan ilgim devam etmekte. Geriye baktığımda, bilimle birlikte Tanrı'nın varlığına olan inancımın zayıfladığını hatırlıyorum. Bu zayıflığı giderdiği için bugün Allah'a hamd ediyorum. O zamanlar kendimi bazen ateist olarak gördüm. Ama dine olan ilgim hep devam etti. Değişik dinleri araştırmaya devam ediyordum. Zen Budizm bunlardan biriydi. Bu süreçte değişik Hristiyan mezhepleriyle de bağlantı kurdum. Bu mezheplerden arkadaşlar edindim. Böylece değişik Hristiyan mezheplerini birbiriyle kıyaslıyordum. bin dokuz yüz seksen beş yılında Arizona Devlet Üniversitesi'ne kaydoldum. Bazı sosyal derslere yönelik çalışma yapmam gerekiyordu. İslam'ın toplum yapısı üzerine araştırma yapmaya karar verdim. Tarih ve din kürsülerinden profesörlerin yönlendirmesiyle bu alanda çalışmalar yapıyordum. Bu konu bana oldukça ilgi çekici gelmeye başlamıştı. Ayrıca yakınımızda bir caminin bulunması da çalışmalarım açısından çok fayda sağlıyordu. bin dokuz yüz doksan bir yılında C I A'ye idari bir görev için başvuruda bulunmak üzere görüşme yaptım. Yüksek lisans çalışma konuma gelinceye kadar her şey yolundaydı fakat tez konumun İslam'ın toplum yapısı üzerine olduğunu duyduklarında oldukça tepki gösterdiler ve işe alınmadım. Sorun çıkarmadım ve bir daha C I A ile iletişim kurmadım. İlerleyen zamanlarda N J Davud'un kaleme aldığı bir cep Kur'an meali edindim. Hepsini olmasa da bir kısmını okudum. O zamanlar İslam'ın toplum yapısı üzerine araştırmamı devam ettirdiğim için bunu bir iş olarak görüyordum. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarında Delena isminde genç bir bayanla tanıştım. Delena hayli güzel bir kadındı ve biz saatlerce telefonda konuşuyorduk. Onunla buluşmak istiyordum. Fakat umulmadık problemler yüzünden bir türlü buluşamıyorduk. Bir gün beni evine pizza yemeye ve film seyretmeye davet etti. Onunla evinde sohbet ederken duvarda asılı olan bir hicri takvim dikkatimi çekti.
Bu nedir diye sordum. Bana birkaç yıl önce Müslüman olduğunu söyledi. Gecenin geri kalan vaktinde İslam üzerine saatlerce konuştuk. Ben ona aşıktım ve o İslam dinine girmediğim sürece evlenemeyeceğimizi bana hissettiriyordu. Daha sonra Muhammed Marmaduke Pickthall'in Kur'an mealini edindim. Bu mealdeki Allah anlatımı benim gönlümde ayrı bir yer edindi. Kur'an'ı ciddiye almaya ve daha çok okumaya yöneldim. Fakat henüz Müslüman olmamıştım. Hala içimde bilimsel şüpheler vardı. Kur'an'ın gerçekten Allah sözü olduğuna inanmam gerekiyordu. Birkaç ay sonra Ahmet Ali'nin hazırladığı başka bir Kur'an meali edindim. Bu meali, Pickthall'in Kur'an mealiyle karşılaştırmak amacıyla satın almıştım. Şura suresindeki arılarla ilgili bölüm beni oldukça etkilemişti. Bu bölüm benim kabul edebileceğim bir bilimsel ispat içeriyordu. Hazreti Muhammed'in Allah bildirmeden bilebileceği şeyler değildi bunlar. Bu bilgiler ancak yıllar sonra bilimin keşfedebildiği şeylerdi. Bunları düşündüğümde Kur'an'ın Hazreti Muhammed'e Allah tarafından gönderilmiş bir kitap olduğunu anladım. Henüz kelime-i şehadet getirmiş olmamakla birlikte, eğer bir kazada ölürsem, bende bulunan üç Kur'an mealinden dolayı benim bir Müslüman olduğum kanaatinin edinileceğini düşünüyordum. Camiye gidip kelime-i şehadet getirmeye karar verdim. Fakat yola çıktığımda kelime-i şehadet getirmek düşüncesinde ciddi bir ürkeklik, hatta korkaklık hissediyordum. Ayaklarım sanki tutulmuştu. Bu düşüncelerle camiye gittim. Ortalıkta cami görevlilerinden hiç kimse yoktu. Hakim isminde bir zenci yanıma yaklaştı ve yardım isteyip istemediğimi sordu. Müslüman olmaktan hala korkuyordum. Hakime mescide kayıt formu doldurmak istediğimi söyledim. Cevabını asla unutamam. Bayım, burası kulüp değil. İçimden, elbette bunu biliyorum diye kendi kendime söylendim. Bana kelime-i şehadet getirmek isteyip istemediğimi sordu. Ben de evet dedim. Hakimin yanında anlamını bilmediğim Arapça sözler söyledim. Zorlu bir geçiş yaşamıştım. Uzun ve zorlu bir yolu kat etmiş olmanın yükünü taşıyordum sanki. Bugün Delena ve Hakim'e ciddi teşekkür borçluyum. Beni kendisine yaklaştırdığı için yüce yaratıcıya hamdolsun.